Selam dostlarım. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bambaşka bir seriye başlıyoruz değil arkadaşlar. Bambaşka ve efsane bir seri olan Call of Duty Mobile'e yeni Call of Duty Mobile'in yeni ve ilk bölümüne başlıyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bu oyunun on yedinci on yedi sezon, yanına beşinci sezon ve yanına iki bölümlük, üç bölümlük bir seri e, Call of Duty Mobile yolculuğu bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Daha fazlası için videomuzu beğenmeyi, yorum atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olup birinci atmayı unutmayın. Ve aksiyon dolu mücadelemiz başlıyor. Hadi bakalım. otuz dokuzuncu seviyedeydik arkadaşlar ve bu benim ee, diğer hesabım, yani Google Play hesabım bu. Hemen daha fazla uzatmadan arkadaşlar hemen aksiyonlu olaylara geçiş yapalım. Ondan sonra başlıyoruz. Hadi bakalım, geliyorum. Kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, dediğim gibi artık Call of Duty Mobile yolculuğumuz tam itibariyle ve bugün itibariyle başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Mobildeyiz, tekrardan mobildeyiz, hatırlatayım. Ve bugün Call of Duty Mobile yolculuğumuz yeniden başlıyor.
Kill confirmed.
Hadi bakalım, özlemişim bu oyunu, bu oyunun senaryosunu. Abi daha dur ya, daha bismillah ya, daha dur ya. Gel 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 buraya gel.
Enemy U A V spotted.
Şimdi neredesin? Hop, kaybol dayı. Kaybol dayı. Hoppa. Kaybol. Sen de ooo güzel. Kaybol dayı.
SAM turret ready for deployment.
Lan dayı neredesin? Kaybol dayı.
Predator missile on standby. Friendly Predator missile inbound.
Hoppa, işte bu.
Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed.
Tamam, şimdi hemen aksiyonu. Hop, kaybol dayı. Kumav kuşu kaybol.
Kill confirmed. Kill confirmed.
Ne oluyor oğlum?
Heads up. Enemy U A V spotted.
Kaybol.
Kill confirmed.
Hadi bakayım. Tamam.
Kaybol dayı.
Predator missile awaiting orders.
Şimdi hemen şu ayarlarımı yapayım arkadaşlar. Bu arada ayarlarım şeyde kalmış. Hemen şu ayarlarını bir güncelleyelim. Şunu şöyle yapsam. Bunu hafif küçültsem. Tamam, hadi bakalım devam.
Sentry gun ready for deployment.
Hoppa, kaybolun dayılar. Efsane geri döndü. Hadi bakayım. Şimdi neredesin dayı? Lan ne oluyor?
SAM deployed.
Hop, bunu da yapalım. Nereye dayı? Nereye dayı?
Kill confirmed.
Ne? Nereye dayı?
Sentry gun deployed.
Hop, çift combo. Hadi bakayım. Çift kombolarım. Ne var dayı? Aha. Nereye kardeş?
Enemy contact.
Nereye kardeş?
SAM turret ready for deployment. Sentry gun ready to deploy. Sentry gun deployed.
Hoppa, işte bu. Yürü git. Dayılar. Ah. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Dur bakayım. on dokuz öldürmeyle öndeyim.
Enemy in sight.
Ne var dayı?
Kill confirmed.
Selamun aleyküm.
Heads up, enemy U A V spotted. SAM turret ready for deployment.
Hoppa. Şunu da şöyle yapalım.
SAM deployed.
Contact with enemy.
Ne var dayı ya?
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Özlediniz mi la beni ha? Ne var dayı?
Keep on them. We're winning.
Ah, yine öldüm.
Heads up. Enemy U A V spotted. Destroyed enemy U A V.
Problem yok abi, zaten öndeyiz. Arkadan geldi orman çocuğu. Arkadan geldi orman çocuğu. Ne var dayı?
Enemy down.
Bitti. Evet. İlk zaferimizi kazandık. Hadi bakayım kimmiş? Tabii yani benim kardeşim yani. Bu oyunu bu oyunu an biliyorum artık. Biliyorum biliyorum. Bu oyunu artık biliyorum. Hadi bakayım geliyorum. Evet arkadaşlar, dört bin üç yüz elli dört skorla ölüme doğru oyun modunda birinciliğimizi alıyoruz.
Nice work. Well done.
Hemen kaç puan ee, şimdi güzel, tamam. Tamam abi, otuz üç öldürme yapmışım, gayet güzel. Son bir şeylere bakalım. on yedi kez öl ee, En son on yedi kez ölmüşüm. Olsun. Yine sıkıntı yok. Yine de güzel maç mı? Güzel maç çıkardık. Evet arkadaşlar. Ee, videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Artık Call of Duty Mobile'e de geri döndük. Birinci sezonuyla da geri döndük. Ee, oyunu çekeceğim. Ee, bir sürü zaten çekeceğim oyun var. Bu da artık gelmeye devam edecek. Call of Duty Mobile'de gelmeye devam edecek. Videomuzu burada bitirelim. Buradan devam edeceğiz. Videomuzu, videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videomuzu görüşmek üzere. Hoşça kalın.